Bu kardeşimiz diyor ki, Cenab-ı Hakk'ın melaikeyi yaratmasının hikmeti nedir? Onları yaratması bir ihtiyaç olmadığı halde niçin yaratmıştır? Evvela herkes şunu bilmelidir ki Allah la yus'elu amma yef'al ve hum yus'elun. Allah yaptığı işlerden dolayı hiç sorguya çekilmez. Kimse acaba şu işinin hikmeti nedir de diyemez. Ama Allah'ın yaratmasında hikmet hilkata tabidir. Hazreti Hakk'ı her işte hikmeti vardır, abes fiil işlemez Allah demektedir. Muhakkak ki melaike-i kiramın da yaratılmasının bir hikmeti vardır. Bu hikmetlerin bazısını araştırır, buluruz, bulmuşlardır söyleriz. Ama aklımızın ermediği yerde Allah'a soru sormayız. Allah bize sorar da biz şunun hikmeti nedir diyemeyiz. Kur'an bu edebi bize öğretiyor. Neden? Çünkü bütün kevnü mekanları ilmiyle muhit olan Allah. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bimâ şâ. Siz de ilminden onun ancak belki bir zerreye mazharsınız yine onun tecellisiyle. Buhari'de, Müslim'de Hazreti Musa ile Hızır'ın karşılaşmasında bir vaka vardır. Bir kuşun denize konup gagasıyla bir damla oradan su alması, kalkması denizin bir kenarından, vapurun bir kenarından. Hızır o zaman şöyledir Hazreti Musa, ya Musa, senle benim ilmim, Cenab-ı Hakk'ın ilmine nispeti, şu kuşun gagasına bulaşan su ile denizin suyunun birbirine nispeti gibidir. İşte bu kadar muhit bir ilimle eşyayı yaratan Allah Celle Celaluhu, yeryüzünde kuş gagasına bulaşmış ilminle sen Allah'ın ilmine dayalı meselelerin hikmetini kavrayacaksın. İnsan en azından haddini bilmeli ve Allah'a karşı edepli olmalı. Ma mafi, melaikeyi yaratmasının çok hikmetleri vardır. Melaike-i kiram esasen insanda ruh gibi, camidatta bir bakıma ruhun vazifesini görmektedir. Mesela bir ağaca müekkel melaike vardır. O ağacın hal ve keyfiyet diliyle Allah'ı göstermesini dille tesbih takdis eder. Onun tesbihatını Allah'a ulaştırır. Melaike-i kiram öylesi vardır ki küre-i arza müekkeldir. O geniş kabiliyet ve istidadıyla yeryüzünden ileyhi yes'adul kelimut tayyib vel amelu salih fehvasınca Allah'a doğru yükselen bütün güzel kelimeler ve salih ameller, bütün bunları temsil eder, alkışlar ve Allah'a takdim eder. Eşya camidiyet keyfiyetiyle şuursuz yapar ama o onlara şuur katar, şuuruyla Allah'a teslim eder. Yağmurun kateratına melekler müekkeldir.
Karın parçacıkları, kar kristalleri ilim adamlarını fotoğraf alarak hayrette bırakmaktadır. Bütün bunlara ehli tahkik, ehli şuhud, müekkel melekler vardır demektedir. Bundan anlaşılıyor ki en küçük atom olan hidrojenden alın uranyuma kadar ve atomdan alın hücreye kadar, hücreden büyük varlıklara kadar, büyük hücrelere kadar veya hücrelerin mürekkebine, mürekkebatına kadar, büyük sistemlere kadar canlı, cansız her şeye müekkel melaike vardır. Bunların tesbihat, takdisatlarını Allah'a takdim ederler. Bir, senin ruhun gibi. İki, Allah'ın yarattığı her varlığın Allah'a ayrı şekilde aynı olma keyfiyeti vardır. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budûn. Cin ve insi beni bilsin, bana kulluk yapsınlar diye yarattım diyor. Bu beni bilsin sözü İbn Abbas'ın tefsiridir. Liya'budûna liya'rifûn diyor. Cin ve insi beni bilsin, beni tesbih etsinler diye yarattım. Cin ve ins Allah'ı bilecek, Allah'ı gösterecek, bilgi ve göstermesine göre tesbih ve takdis edecektir. Yani her şey kendi ruhuna ve kendi kabiliyetine göre aynalık yapacaktır. Ama cismaniyet başkadır, nuraniyet başkadır. Cinlerin yaratıldığı mariç ve nar başkadır. Melaike-i kiramın yaratıldığı nur başkadır. Esir alemi başkadır, atomlar alemi başkadır, elektronlar alemi de başkadır. Bunlar kendilerine has alemin diliyle Allah'ı gösterirler. Size bir misal arz edeyim. Bir ayna vardır. Bir endam aynası. Karşısına geçip kendinize baktığınız zaman da başkalarının sizin hakkınızda söylediği şeyleri görürsünüz aynada. Yani nasıl iseniz öyle aksetmiş olursunuz. Bir de bir dev aynası vardır. Çenenizin bir tarafa kaydığını, başınızın öbür tarafa inhiraf ettiğini müşahede edersiniz. Bu da ayrı şekilde ayna olmaktadır. Ayrı bir şeyi göstermektedir. Bir de bir ayna vardır, öyle bir ayna düşünün ki o da buğutlarınızla sizi gösterecektir yani. Derinlik verecektir o işe. Bir de öyle bir ayna olsa ki o da orada doğrudan doğruya buğutla kalmasa aynı zamanda harekatı da dile getirse, harekatı da gösterse. Malum ilk sinemanın icadında ilham şudur. Adam yaptığı fotoğrafları çevirivermiş, hareket ettiklerini görünce sinemayı yapma kendisine ilham edildiğini zannetmiş ve yapmış. Film çevirmiş, millete film çevirmiş.
Şimdi bu görünme şekli bakın çeşitli aynalara göre değişmiş oluyor. Aynen öyle. Cismaniyet Allah'a Celle Celaluhu ayrı bir aynadır. Melaike-i kiram her türlü hırstan, kapristen, kinden, hasetten, nefretten, emir dinlememekten, emre isyan etmekten, bütün bunlardan münezzeh. Bunlar Cenab-ı Hakk'ı ayrı şekilde aynı olmaktadır. Allah yemez içmez, zaman geçmez, tebeddülden, tegayyürden beridir, üzerinden zaman geçmez. İşte Cenab-ı Vacibül Vücud'un keyfiyetsiz ve kemmiyetsiz bu durumuna melaike-i kiram aynadır. Sen bu durumun aynı olamayacaksın. Çünkü sen yersin, içersin, evlenirsin, tebeddül ve tegayyür senin şiarındır. Binaenaleyh asıl mahlukatın yaratılmasının hikmeti Allah'ı göstermesidir. Melaike-i kiram bir yönüyle aynadarlık yapıyor, sen de bir yönünle aynadarlık yapıyorsun. Cennet ayrı bir yönüyle aynadarlık yapacak. Cehennem ayrı bir yönüyle aynadarlık yapacak. Rüyalar da ayrı bir yönüyle aynadarlık yapıyorlar. Hikmetleri uzatabiliriz. Ben bir fikir vermek için bunları nakletmiş oldum.